Herkese merhabalar, ben Tümay Solak. SM Let's Talk Everything isimli podcast'imin ikinci sezonunun 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta geçtiğimiz aylarda okuduğum Müzakere 101, Müzakere İlk 90 Gün isimli kitaplarda söz edilen özellikle iş hayatında insan ilişkilerimizi nasıl yönetebileceğimizden ve bu süreçte ikna yetkinliğimizi nasıl geliştirebileceğimizden bahsediyor olacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak yazar Peter Sanders tarafından kaleme alınan Müzakere 101 isimli kitaba dair notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Müzakere alanında en bilindik konu beden dili olası anlamlardır. Yaygın kullanılan bir beden dili olan bacak bacak üstüne atma rekabetçi bir anlam taşırken ağzı ellerle kapama hareketi dürüst olmama veya gerçekleri çarpıtma anlamını taşıyabilir. Tabii her insanda bunlar birebir doğru anlamdadır diyemeyiz. Ancak birçok yapılan deneyde genel geçer kabul edilen beden dillerinin bunlar gibi olası anlam taşıdığı kanıtlanmıştır. Asıl sorun karşınızdaki kişinin beden diliyle birlikte nasıl bir karaktere sahip olduğunu tanımlayabilmektir. Bunun için sizlerle 6 farklı karakter paylaşacağım ve iş hayatında içlerinden en çok karşılaştığım 3 karakterin spesifik özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Bu 6 karakter şöyle: agresif ve baskın olanlar, pasif ve itaatkarlar, mantıklı ve analitikler, dostane işbirlikçiler ve yan çizen, işbirliğine yanaşmayan ve dışa vurumcu, iletişime hazır ve tahmin edebileceğiniz gibi bir insan birden çok da karakter taşıyor olabilir. Şimdi sırasıyla bu karakterleri birer cümleyle tanımlamaya çalışalım. Öncelikle agresif ve baskın karaktere sahip bireyler hızlı konuşma ve hızlı hareket etme eğilimi gösterirler. Sabırlı davranmadıkları için karşısındaki kişileri acele ettirir ve iyi hazırlık olmadığında da dinlemek istemezler. En belirgin özellikleri de mümkün olduğunda kendileri kazanmak ister ve karşındakine asla imkan tanımaz. Özetle uzak durulması gereken karakterlerin başında gelirler. Mantıklı ve analitik karakterlere sahip bireyler problem çözmeyi ve hali hazırda bildiklerinden daha derin bir anlayış edinmeyi severler. İşin aslı bilgi ve becerileri ile güç elde etmeyi tercih ederler. Ve bu bireyler ile bir her tanışma esnasında kendinizi mikroskop altındaymışçasına baskı altında hissedebilirsiniz.
Eğer anlattıklarınız içerisinde kendinize olan güveninizde ufak bir eksiklik hissederlerse sizi veriler ile zorlayacak, kendinizi eksik hissetmenizi için elinizden geleni yapacaklardır. Özetle uzak durulması gereken karakterlerin ikinci sırasında gelmektedir. İş hayatında sık karşılaştığım üçüncü karakter ise yan çizen ya da işbirliğine yanaşmayan karakterlere sahip bireylerdir. Bu karakterlere sahip bireyler anlaşmama ve hatta toplantıda bulunmama konusunda ellerinden geleni yaparlar. En belirgin özellikleri ise sizi yapmak istediğiniz işleri, başarınızı ve kariyerinizi görmezden gelirler. Dahası bu bireylere anlattığınız her ne ise düşünüyormuş gibi yapıp ya ve yalnızca zamanın geçmesini beklerler. Siz de şöyle düşünürsünüz. Ya ben konuma iyi hazırlanmadım ya da daha öncesinde bir saygısızlıkta bulundum gibi. Cevap karakterde gizli aslında. Kısacası bu karakterlere sahip kişiler sizi ne uzatır ne de kısaltır. Sırada Harvard Business Review'un 10 Must Reads yazarları tarafından kaleme alınan Müzakere isimli kitaba dair notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitapta sözü edilen BATNA kavramını açıklamak isterim. BATNA'nın açılımı müzakere edilmiş anlaşmaya en iyi alternatif, yani İngilizcesi Best Alternative to the Negotiated Agreement olarak tanımlanabilmektedir ve İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiştir. Bu kavram ilk olarak Roger Fisher, Willie Murray, Bruce Patton tarafından kaleme alınan Getting to Yes isimli kitapta paylaşılmıştır. Temelde önerilen anlaşma gerçekleşmişse taraflarda ne şekilde hareket edeceği belirtilmektedir. Peki hangi anlaşmalar sizce BATNA olabilir? Şöyle ki masadan kalkmak, açmaz durumunu uzatmak, başka bir kurum ya da bir kişiyle iletişime geçmek, anlaşmak yerine mahkemeye başvurmak ve veya greve gitmek aksiyonlar bir müzakerenin BATNA'ları olabilmektedir. Kısacası bir müzakere aracı olan BATNA, olası anlaşma alanının ve onun konumunu tanımlamaktadır. Son olarak ise yazar Michael Watkins tarafından kaleme alınan İlk 90 Gün isimli kitaba dair notlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Günümüzde tek bir şirkette, hatta ve hatta 2 veya 3 şirkette uzun bir meslek yaşamı giderek tarihe karışmaktadır. Bizlerden bir önceki kuşak bırakın kariyerleri alanındaki çalıştığı konuyu çalışmayı başladığı şirketten emekli oluyorlardı. Ama bizler, yani Y ve Z kuşakları olarak birden çok kariyer alanına ve belki de onlarca şirket değişimine şimdiden hazırız. Bizler mutluluğun peşindeyiz, çeşitliliğin arayışındayız ve girişimcilik fırsatlarını kovalıyoruz. İşte tam da bu noktada içimizden kendimizi şimdiden birçok şirket değişimi için hazırlamalıyız.
Her şirket kendine has kültürü yaşattığını düşündüğümüzde bizlerin de adaptasyon süreçleri önem kazanıyor. Adaptasyon süreçlerinden kastım ise yeni bir iş tanıma veya göreve hızlı ve başarı açısından etkin bir geçişe ihtiyacımız bulunuyor. Bu yüzden de çok yönlü olmalı ve her açıdan bakabilmeliyiz. Asla yapmamamız gerekenler ise şunlardır. Bildiklerimiz dışında çıkmamak, eylem zorunluluğu hissetmek, gerçekçi olmayan beklentilere girmek, yanlış bir öğrenme tarzını benimsemek ve yatay ilişkileri ihmal etmek olarak özetleyebilirim. Verimli bir görev değişikliği süreci öncelikle odaklı öğrenme ve etkin ilişkiler kurmaktan başlamaktadır. Bu sayede iyi kararlar ve bilinçli bir strateji izlemeye başlayabiliriz. Bu süreçte istikrarlı oluşumuz bizlerin saygınlığını artıracak ve erken başarılar getirebilecektir. Tabii bir de temel ilkelere sahip olmalıyız. Bu ilkeleri ise kısaca şöyle özetleyebilirim. Kendimizi mental olarak hazırlayabilmek, öğrenme sürecini hızlandırmak, stratejimizde esnek olabilmek, uyum sağlamak ve başarı için müzakere etmek gibi ilkeleri benimsemeli ve uygulamalıyız. Bu yüzden de kitapta da bizlere anlatıldığı üzere ilk 90 gün içinde bir yol haritası hazırlamalı ve yol haritamızda kilometre taşlarını belirlemeliyiz. Bu sayede kendimizi şirket içerisinde daha doğru ve hızlı konumlandırabiliriz. Evet, özetlemek gerekirse. Her üç kitap içerisinde de sözü edilen aslında her şeyin karşılıklı iletişim ile çözülebileceği, çözülemiyor bile olsa orta bir yolda anlaşılabileceğidir. Bunun için karşınızdakini iyi analiz etmeyi öğrenmelisiniz. Bu sayede yaşadığınız bir problemi doğru belirleyebilir, çözümü daha geniş bir yelpazeden arayabilirsiniz. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Umarım sizler de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarınız için bana mail atabilir veya LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.